Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir... Bugün kendim 17.000 yaptım. Ve saat 11, sezon şimdi bitecek. Altınlarımızı toplayalım. Altının kalmadı. Şimdi oyundan bir çıkalım. Böyle. Şimdi tekrar girelim. Ve arkadaşlar sezon bitmiş durumda.
What a fascinating
Aa, bitmemiş. Burada aslında sezon bitti. Şimdi sezon bitecek galiba. Arkadaşlar daha sezon bitmedi. Bir yere girelim mi acaba? Bir yere girelim istiyorsanız. Bir. Anam.
What a fascinating biosphere.
Şöyle koyalım. Böyle çok zor. Abi bir tane vuramadım. Şuradakini alayım bari. Vuruşumu harcasam mı? Öldü. Gel sen de öldün. Abi o nasıl öldürüyor ama ya. Boşuna uğraşma. Ay, hesaplaşmaya kaldık. Şimdi Survivor verirse var ya. Vallahi oyun gelmişini geçmişini. Birileri var mı? Varmış. Çekeyim bir tane yerden. Burada bir Jacky var. Abi Jacky nerede? Aldık. Aldık. Abi senin yapacağın proluğa derken buradan da birinci oluyoruz. Ve şimdi sezon bitsin artık. Sezon bitsin, yıldız puanı istiyorum.
Let's see what's buzzing.
Sezon bit artık, bir bitmek bilmedi ya. Aa, yazık. Sporcu bulma. Hiç tahmin etmezdim.
Oyunun bu şey çok kötü olmuş ya. Abi oyunu son şans getirip duruyorlar. Gir hadi gir ya, gir gir. Al al. Ne istiyorsun? Tablet.
Let's see what's buzzing.
Ya bir sezon bitmiyor, dükkanı biliyoruz. Aa, sanki ben değilim, hiçbir şey çıkmayacak, istemiyorum. Arkadaşlar bu arada dün video çekmek istedim. Şu hesabımdan. Bu hesabımdan dün video çektim. Ama yükleyemedim. Şimdi o gün Sprout çıkardım. Videoda bir çıkardım. Arkadaşlar. Mega kutudan yıldız puanlarıyla. Ve tiki açtım. O zaman da Dynamike 15 rütbe yaptım. Yani güzel bir video ama nedense yükleyemedim. Ama bu videoyu yükleyeceğim. Kralımdan herkes ayarlıyor. Ya yeter ama yeter. Vallahi gıcık oldum ya. Artık açılsın açılsın. Supercell. Bak Supercell. Maç girelim o zaman arkadaşlar. Bir maç daha. Bir şey görüyor musunuz şu an bilmiyorum. Sık Piper. Bunlar da benim en sevdiğim karakterler. Yani Crow Pam. Yani Crow Pam bu madde iyi girilir. Eskiden kasıyordum ben. Rastgele random girdim. Adamın Pam'i Max. Benim Crow'da 7 seviye. Hep birinciyiz. Hep birinciyiz. 649 kupaya kadar çıkardım. Ondan sonra 3 maç üst üste 3. olduk. Sonra ben çıktım. Çıktığıma pişman oldum. Abi adam geldi eksiyip durduk. Oğlum biz sıkamıyoruz. Kolsuz muyuz lan biz? Al şunu. Al sen de. Of. Ya ben kolsuzum. Az önceki maçta ne kadar iyi oynadım. Lan bir yavaşla. Otomatik bile. Hayır. Ha, Poco'ymuş diyecektim. Poco'nun şakası olmaz. Vur. Senin vuracağın. Ta gelmişsin. Kaç. Kaç. Siz olsaydınız ne yapardınız? Oraya mı kaçardınız? Şuraya mı kaçardınız? Şuraya mı? Ben olsam buraya kaçardım. Ya sezon bitmesini istiyorum ya. Hocam. Aa, sezon bug oldu. Eksi yemiyorum. Eksi yemiyorum.
Cool.
Vallahi sezon bug'ı oldu. Brock gireceğim ama Brock'la size gösteremeyebilirim. Ha şimdi. Hocam, yıldız puanıyla daha ne kasabilirim? Neyse arkadaşlar, bu videoyu da gördünüz. Bu videoda ben şimdi kendimi tekrar 17.000 yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Evde kalın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay. MK ailesi, MK Egeman'a abone olun. Bütün MK'lere abone olun yani. Ona demeye çalışıyorum. Tek MK'lere abone olun. Neyse, kapatayım videoyu. Bay bay. Boş yapma.